Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir içeriğe başlıyoruz. Zaten topluluk sekmesinden ve TikTok hesabımdan falan paylaştım bunları. Siz bana görev veriyorsunuz. Yapamazsan da bir cezası oluyor. Ama 80 taş böyle para yatırma veya hesap verme gibi şeyler olmayacak. Yani böyle görevler vereceksiniz. Bana 3-5 tane görev attınız arkadaşlar. O görevleri şimdi şu anlık bu videoda yapacağız. Bu videonun yorumlar kısmında değişik değilse meydan okuyorum yazıp görevinizi bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu ben en az 2-3 kere çektim. Ya internet problemi oldu, videoyu sildim ya video kendisi çekmedi. Gerçekten çok değişik bir şey oldu. İnşallah bu sefer güzel bir şekilde videoyu çekeriz. Yani ikidir fail oluyor videolar. İlk görevimize geçelim arkadaşlar. Rico ile maça gir. Birinci olamazsan bir karakterini, ikinci olamazsan iki karakterini 500'den düşür demiş arkadaşlar. Ben Rico karakteri hemen alayım. 584 kupa ve hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Hesaplaşmada kafatası deresi var arkadaşlar. Kafatası deresinde inşallah güzel işler çıkartırız arkadaşlar. Şöyle hemen başladık. İnşallah şu köşeden biri sıkıştırmaz. Rico bir arada benim max onu bayağı iyi oldu. Oo, burada yıldız güçlü bir Rico var. Tamam, çok güzel aldım. Tamam. Bir an anlık korktum da aldım Rico'yu. 4 yüklü oldum şimdiden bile. Aslında bu Leon sıkıştıracak. Ben Mortis'i darlamasam mı ki ya? Hop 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 hop, yürü git yürü, tamam. Aşağı bende. Neredesin Leon sen? Ayak izinden göründüğü kadarıyla şuradasın. Görüldü zaten. Tamam, çok güzel çok güzel. Seni de alalım mı? Seni de bir alalım hadi ya. Ah be. Şurada bir Rose. Ben bayağı nereye gitsem adamlar önümde oluyor ya. Tamam, Rosa'yı darladım böyle. Tamam, aldım. Seni de şöyle bir alabileceğim mi? Alamadım ya. Hop, tamam aldım. Aldım, tamam. Burada da biri yoktu şeyime göre. 10 yüklü oldum, çok güzel. Şöyle vuracağım ben. Büyük ihtimalle birinci olduk sanırım. Şöyle şöyle vurayım ben. Bayağı sıkıştırdım, tamam ikisini de. Şöyle bir ulti gel. Tamam, birinciyiz arkadaşlar. Bu görevi başarıyla hallettik. İkinci görevimiz El Primo ile maça gir. Zıplatması varsa 3 kere adam zıplat. 3 adam zıplat, yoksa da 3 kere ulti doldur demiş arkadaşlar. Benim El Primo'nun zıplatışı var. Yani zıplat dedim şu aksesuarı var. El Primo ile maçı girelim ve ben bunu yapacağım inanıyorum, bence yaparım.
Hemen yük toplayacağım çünkü hemen ölmek istemiyorum. Orada Barley var. Barley hiç hoplattırmaz, ondan %100 eminim. Şöyle hemen şu ortadaki yükleri alayım. 2, 4 tane var. Bull. Bull geldi. Ben şu ortadakilerine dadanmayacağım. Saldırmayacağım. Şu yükleri alıp. Oo, şurada da 3 tane var. Kimse almamış onları. Bayağı güzel. Aa, Spike geldi. Hop, Spike'ı büyük ihtimalle alırım zaten ben. Pek sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Tamam abi abi abi. Hayır gelme gelme, hayır hayır. Gel lan buraya. Oha oha, hayır hayır. Arkadaşlar cringe video sayılır mı bilmiyorum ama komik bir video attım. Aşağıdaki linkten TikTok hesabıma girerek bu videoyu da görebilirsiniz. Biz üçüncü görevimize geçelim. Üçüncü karakter bu ile maça gir. Birinci olamazsan kanalımın reklamını yap demiş. Hemen bu ile maça girelim arkadaşlar. Ben birinci olacağım inanıyorum. Çünkü bunun aksesuarı da var. Yıldız gücü de var. Yıldız gücü ama %40'ın altına düşününce hızlı mermi doluyor. Bence koruma olan daha iş yapıyor. Şöyle hemen hızlı hızlı öldürmeye çabalayacağım. Senin ilk killimi de aldım Rosa. İki tane kutu bırakmışsın, çok sağ ol. <laughs> Ben bunun aksesuarı ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Can dolduruyor diye biliyorum ama ne kadar dolduruyor ona göre onu da bilmiyorum. Şöyle hemen şunları alalım. Alt yüklü olduk bile. Oo, 5 yüklü Colt. Sen biraz sıkıntı çıkaracağım. Bir oradan fake atmaya çalışacağım. Tamam, kaçtım. Şu an güzel gidiyoruz bence. 7 yüklü. 7 de kişi kalmış zaten. Kimse var mı? O neydi? 8 bit miydi? Evet, 8 bitmiş. Şu aksesuarım var zaten. Sana bir uçsam buradan. Oo, sakin. Ha, 1500 veriyor. Anlık 1500. Anladım. Az bence. Kötü bir aksesuar ya. Fazla iş yapmaz. 1500. Yani iş yapabilir ama fazla yapmaz öyle. Bence büyük ihtimalle birinci olacağım ben. Çok ortada dolanıyorum ama. Şöyle Colt, sıkıştın sen orada. <laughs> Sen sıkıştın orada. Tamam, garanti öldün sen. Ho, bir beleşçilik mi yapıyorsun sen? Tamam, öldü mü? Öldü. Hop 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 hop, sakin. Ben şuradaki yükleri alacağım. Şunu da alayım, zaten bir şey yapamaz bana. 9 yüklü olduk şimdiden. Çok güzel gidiyoruz.
Bir sen neyine güveniyorsun anlamadım ki ben ya. Şimdi B var, Rico var, Colt var. Etti 5, bir de 8 yok 2, 4, 5 kişi, biri de saklanıyor büyük ihtimalle. Altta birini gördüm, o kim? Bibi'ymiş. Bibi'ye doğru ben sıkıştıracağım. Zaten benden korkarlar onlar. Şöyle şöyle sıkıştıracağım ben. Tamam, seni bir alalım. Çok güzel. 12 12 doldum. Büyük ihtimalle biti alırım. Zaten kendisi öldü bile. <laughs> Çok iyi. Tamam, birinciyi olduk. İkincimiz de olduk arkadaşlar. Görevlerimizi üst üste tamamladık. Bayağı iyi gidiyoruz bu arada. Evet arkadaşlar, görevimize de geçelim. Barley ile savaş topunda maç kazanamazsan en yüksek kupalı karakterinle kupa sonuncu ol demiş. Hemen Barley'i seçelim. Nerede Barley'imiz bizim? Buradaymış. 8 level. Güzel bence. Savaş topuyla maça girelim. Oyun alanıymış harita. İnşallah birinci oluruz arkadaşlar. Çünkü ben bu cidden kupa kasıyorum bu aralar. Bayağı kupa kasacağım. 20.000 kupaya doğru gideceğim. Ama ben Barley ile çok güzel oynamıyorum ki ya. Cidden ben Barley ile hiç oynayamıyorum da bizim takım zaten iş yapıyor. Bayağı iyi oynuyor bizim takım. Şuraya doğru şöyle engelleyeceğim. Vuramadım, yok ya, vuramazdım. Şöyle sana doğru değme topu fazla sen. El Primo. El Primo yani beni öldürünce ne olacak ki? Zaten öldüremedim bile. Çok güzel anam. Korktum ya. <laughs> Anlık çıktı bir anda. Hayır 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 hayır, sakın ölmeyin siz, sakın ölmeyin. Ben zaten Barley ile oynayamıyorum. Hiçbir şey yapamam. Şöyle vuracağım. Hayır, çok güzel gidiyorlar. Buldu buldu. Tamam tamam, buldu, doğdu. Gol yemeyiz inşallah. Tamam, ben de doğdum. Hayır. Hayır. Hayır ya, şöyle atacağım ben. O kadar iyi oynuyor dedik size. İyi oynuyor dedik o kadar fazla. Yapma şöyle, hadi gol atabilir miyiz? Gol atarız bence. Hadi. Otomatik basıyorum ben bu arada fazla. Şuraya doğru atacağım ama hiçbir iş yapmayacak. <laughs> Bibi'yi öldürdüm oradan ben. Aynen öldürdüm Bibi'yi. 1-0, 30 saniye kaldı. 35 saniye. 37, 36, 35 saniye. Şöyle vuracağım ben. Hop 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 hop. Hayır. İlk gol attınız. İkinci gol izin vermem. Beni öldürdü de helal sana. Oo, büyük ihtimalle yenildik. Zaten kupa kasıyordum ben ya. En yüksek karakterim fazla değil zaten. Ben en yüksek karakterim Mortis benim. Mortis'le bayağı da kupa düştüm ben. Bayağı kupa düştüm. Çünkü 670'ten 620'ye kadar düştüm. Gerçekten çok sinirlendim. Ondan en sevdiğim karakter artık Bibi. Bibi çok sağlam vuruyor böyle. Yani Bibi'yi ben seviyorum ya. Bayağı iş yapıyor Bibi.
Bu görevi de başarısızlıkla yaptık. Bölümde başarısızlık da geçsin arkadaşlar. Seni rahatsız etmeyi alalım. Hemen en yüksek kupalı karakterimle hemen düşeyim ben. En yüksek karakterim Mortis benim. Mortis'le hemen düşelim biz. Kapıyordum. Eksi 8 yedik bir de ya. Bu görevi kim verdi ya? Eksi 8'im yedim. Zaten Mortis'i çıkarmak zor. Gerçekten Mortis'le güzel oynayanlarınız vardır ama gerçekten Mortis'le ben maça girdiğim anda çok zor karakterler geliyor. Çok zor adamlar geliyor bana. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Büyük ihtimalle beğenmişsiniz zaten. Güzel bir içerik bence. Daha devam gelmesi için like ve yorumlarda görevlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. TikTok ve Discord hesabım aşağıdaki linkte. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.